Böyle Ramazan bayramı ile ilgili de böyle bir
11 ayın sultanı Ramazan ayında 20 gün geride kaldı. Peki sağlıklı kalmak için neler yenilmeli, nelerden uzak durulmalı?
Süreçte de muhtemelen Sevil Hanım'la görüşürüz.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi diyetisyeni Meryem Ölmez, iftar ve sahur için sağlıklı beslenme önerilerini anlattı.
tercih ediyorlar. Ama
Diyetisyen Meryem Ölmez, mutlaka sahura kalkılması gerektiğine işaret ederek sağlık açısından önemine değindi.
Öncelikle şunu belirteyim, mutlaka sahura kalkmalıyız. Sahur yapmamız sağlık açısından çok çok önemli. Biz genelde hafif bir kahvaltı gibi öneriyoruz ama yemek tercih edenler için de ayrıca konuşalım. Sahurda biz çok yemek yemekten ziyade bizi daha uzun süre tok tutacak ve daha yavaş sindirilecek lifli ve proteinli besinleri tercih etmemiz gerekiyor. Kahvaltı için örnek verecek olursak süt, yoğurt, ayran, cacık gibi ürünler tüketilebilir. Bunlara ek olarak az yağlı ve tuzsuz peynir veya bununla yapılmış bir tost olabilir. Yine aynı şekilde yumurta veya bununla yapılan menemenler olabilir.
Diyetisyen Meryem Ölmez, uzun süren açlık sonrası kan şekerinin düşmesi sonucu dengesiz beslenildiğini ve bunun önüne geçebilmek için orucun su ve 1-2 adet hurma ile açılması uyarısında bulundu.
Çok uzun süre aç kalıp iftarımızı açtığımız zaman genelde çok büyük lokmalar halinde tek seferde yemeye başlayabiliyoruz. Kesinlikle bu yanlış bir uygulama. Daha küçük lokmalar halinde daha çok çiğneyerek ve yavaş yavaş tüketmemiz gerekiyor. Önce su ve hurmayla iftarımızı açtıktan sonra iftariyelik dediğimiz bazı besinler var. Bu iftariyelik besinler peynir, zeytin, ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlular. Ayrıca söğüş, domates, salatalık gibi besinler olabilir. Bunları tükettikten sonra bir kase çorba içmemiz gerekiyor.
İftarla sahur arasında mutlaka su içilmesini öneren Meryem Ölmez, meyve tüketimine de değindi.
İftar ve sahur dahil olmak üzere bu arada 2-2,5 litre su tüketmemiz gerekiyor. Susama hissi hissetmesek dahi. Çok fazla diüretik etkisi olan dediğim gibi çay kahve yerine daha çok maden suyu, ıhlamur ya da bitki çayları tercih edilebilir. İftardan 1 veya 2 saat sonra hafif tempolu yürüyüşler yapılabilir. Bunları minimum yarım saat, maksimum 1 saat 45 dakika tutarsak daha sağlıklı kilo vermeyi ya da yeterli ve dengeli beslenmeyi sağlamış oluruz.
Ölmez, Ramazan ayı boyunca sindirim sisteminde bazı rahatsızlıklar yaşanabileceğine dikkat çekti.
Genelde beslenme düzenimiz değiştiği için ister istemez hazımsızlık problemi veya kabızlık yaşayabiliyoruz. Bu süreçte de daha önce de söyledim, sıvı tüketimi çok önemli. Mutlaka sofralarımızda hoşaf kompostu bulundurmalıyız. Şekersiz tercihimiz olur. Kuru meyveleri ayrıyetten yaş taze meyveleri de ara öğünlerde veya sahurda kullanabiliriz.